Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Yakutistan hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Yakutistan'ın bayrağının nasıl olduğundan ve bu bayrağın anlamından kısaca bahsedeceğim. İyi seyirler. Avrupa kıtasının doğusunu ve Asya kıtasının kuzeyini kaplayan Rusya Federasyonu sahip olduğu on yedi milyon yüz bin kilometre karelik yüz ölçümü ile açık ara dünyanın en büyük ülkesidir. Rusya'nın toprakları o kadar büyüktür ki cüce gezegen Plüton bile Rusya'nın yanında küçük kalır. Bu dev ülkenin uçsuz bucaksız topraklarında çok sayıda özerk bölge bulunur. Konum olarak Rusya'nın kuzeydoğusunda yer alan Yakutistan hem Rusya'nın hem de dünyanın en büyük özerk bölgesidir. Yakutistan'ın diğer adı Saha Özerk Cumhuriyeti'dir. Rusya'yı oluşturan federe cumhuriyetlerden biridir. Rusya'ya bağlıdır ve bağımsız bir ülke değildir. Fakat tıpkı bağımsız ülkelerin olduğu gibi resmi bayrağı vardır. Yakutistan'ın yüz ölçümü üç milyon yüz üç bin kilometre karedir. Kuzeyde Arktik Okyanusu'na kıyısı vardır. Soğuk iklime sahiptir. Bu geniş topraklarda yaşayan insan sayısı dokuz yüz elli bin civarındadır. Kısacası Yakutistan, Rusya'nın en büyük özerk bölgesi olmasına karşılık insan yerleşiminin ve yaşamının en seyrek olduğu bölgelerindendir. Yakutistan'da yaşayan insanların büyük çoğunluğu Yakut'tur. Yakutlar bir Türk halkıdır ve Yakutça konuşur. Bu topraklar Rusya'ya bağlı olduğu için bölge halkının konuştuğu ikinci dil Rusçadır. Yakutistan'ın başkenti üç yüz bin nüfusu olan Yakutsk şehridir. Gelin şimdi Yakutistan'ın bayrağına ve anlamına bakalım. Yakutistan'ın günümüzde kullandığı bayrak bin dokuz yüz doksan iki yılında kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta mavi, beyaz, kırmızı ve yeşil renkleri vardır. Yakutistan bayrağının üst kısmında bayrağın dörtte üçü büyüklüğünde mavi renginde yatay şerit bulunur. Mavi şeridin altında ise yukarıdan aşağıya sırasıyla beyaz, kırmızı ve yeşil ince yatay şeritler vardır. Mavi yatay şeridin tam ortasında beyaz daire yer alır. Yakutistan bayrağındaki beyaz daire kuzey güneşini temsil eder. Bayraktaki mavi renk gökyüzünü, beyaz karı ve yeşil tayga manzarasını simgelemektedir. Kısacası bayrakta yer alan renkler Yakutistan'ın bulunduğu coğrafyada sahip olduğu doğal güzellikleri ifade ediyor.
Bu videoda öncelikle Rusya'nın özerk bölgelerinden biri olan Yakutistan hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Yakutistan'ın bayrağından ve anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.